Evet, herkese günaydın sevgili dostlar. Bugün yine bir sabah suyuna geldim. Biraz silikon karidesle levrek avı yapmayı düşünüyorum. İnşallah keyifli bir av olur. Daha önce burada güzel bir balık kaçırmıştım. Gerçekten yani e, trofe olacak bir balık. Bugün inşallah yakalarız. Güzel bir keyifli bir av geçer. Sizlere şimdiden keyifli seyirler. Bugün e, silikon karidesle başlayacağım. Ve kamışım bir farklı bir kamış arkadaşlar, şu anda kullandığım. beş yirmi atarlı Osaka'nın e, Saiko Spin diye bir kamışı, iki on uzunluğunda. Bakalım, biraz deneme yapacağım bu kamışla. Tabi e, bunda sevmediğim bir kısım var bu kamışta arkadaşlar. Sap uzunluğu biraz fazlaydı. Ben tabi sap uzunluğunu değiştirdim. Biraz daha kısalttım. Tam kendime ideal yaptım. Çok hafif uzun geldi ama dengeli ve güzel bir kamış. Benim hoşuma gitti. Sert aksiyonlu. Ee, tam bizim kullanacağımız tip kamışlar arkadaşlar. Sert aksiyonlu. Benim genelde sevdiğim kamışlar. Genelde yumuşak aksiyonlu kamışları pek kullanmayı tercih etmiyorum. Bakalım bu kamışla da belli bir süre bu kamış kullanacağım. Nasıl sonuçlar alacağız? Bunu videolarda paylaşacağız tabii. Haydi bismillah dedik, başladık bakalım. Bir şeyler denk gelir mi diye. Evet arkadaşlar. Bu dönem nedense silikon karidese çok fazla rağbet göstermiyor hayvan. Bizim bu bölgede böyle yani, niyeyse bilmiyorum. Ee, silikon karides de bölgede azalıyor gerçi. Onun da etkisi var herhalde. Hayvanın avlanma durumu değişiyor tamamen. Onun için gene su üstüne geçiş yapıyorum. Ufak yemler, ufak su üstleri kullanacağım yine. Bakalım belki bununla bir şeyler denk getiririz diye düşünüyorum.
Of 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 aldım arkadaşlar. Oo, hiç beklemediğim anda güzel balık, güzel balık. Evet sevgili dostlar. Güzel balık. Hadi bu sefer kaçırmayacağız. Fena balık değil. Hadi bana yüzüyor. Hop hoplara girme. Güzel girdi. O otlara gitti, otlara. Çıkaracağım ben bunu buradan. Evet arkadaşlar, güzel balık. Fena balık değil. Gel. Gel canım. O kadar karides attım. Bilmedi. Demek ki dediğim gibi hayvanın <sighs> avlanma stili farklı bu ara. Pek genelde karidese değil, su üstüne biraz daha fazla ilgi gösteriyor. Güzel boymuş. Güzel balık aslında ama ben salacağım bunu tabii ki. Bana göre düşük balık arkadaşlar. Boy olarak şöyle göstereyim. Of, bu sahte yine iş yaptı. Evet arkadaşlar. Güzel boy aslında. Ee, çoğu kişi bunu alıkoyar. Ee, limitler üstünde aslında. Ama benim limitim altında. İspendekten çıkmış bu hayvan. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel boy. Fena boy değil. Güzel mücadele etti. Hadi git bir tane. Hadi. Olduğun yere git. Of, kaçtı gitti. Hadi bakalım. Evet, avımıza kaldığımız yerden devam. Güzel bir boy balık levrek aldık. Of, aldım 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 aldım. Of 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 of, bıraktı bıraktı. Yanından çok güzel geldi, aldıydı. Hadi be, hadi be, kaçırdım bir tane daha sevgili dostlar. Biraz acele ettim galiba. Of, kıyı yapar. Çok yakın çekiyordum böyle. Güzel girdi ama ıskaladı.
Of, aldım. Oo, ilk atışta aldım. Evet sevgili dostlar. Ufak boy ama ya. Direkt attım. Atar atmaz daha aksiyonu vermeye başladım, vurdu. Hadi gel canım, gel gel, kaçırmadan. Çok iyi geçmedi bu. Gel. Çok ufak ya. Ufak ufak yavru da. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel bir tanem gel. Evet, kalama bile alamıyor doğru dürüst. Ufak çünkü. Of, arkasından gelen. Of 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 of. Evet sevgili dostlar, bunun arkasından bir tane daha geldi. Gerçekten çok iriydi, gördüm. Hayvanı suyun içinde gördüm. Bu daha yavru tabi. Bunu salıyoruz. Bunun peşinden geldi bir tane de. Hadi bakalım, incitmeden seni salalım. Evet, ufacık boy. Ama arkasından gelen gerçekten çok güzeldi. Bu daha bir karış. Hadi git. Evet sevgili dostlar. Sabah suyunda güzel bir av yaptık. Ee, güzel takipler aldım. Zaten su üstüyle geçince hemen güzel bir balık aldım. Ee, fena bir av olmadı işin açıkçası. Güzel av oldu yine. Ee, ayrıca yeni kamışımı da test etmiş oldum bu sayede. Ee, ilk avında gerçekten güzeldi. Ben beğendim kamışı. Hem sert aksiyonlu hem güzel, aksiyonu güzel. Ee, fena bir kamış değil arkadaşlar. Yani fiyatına nazaran ondan bahsetmek istiyorum. Fiyatı gayet ucuz. Yani yaklaşık iki yüz iki yüz elli bandında olması lazım. Tam da emin değilim ama o bantlarda geziyor galiba fiyatı şu anda. Ee, güzel kamış, sert aksiyonlu kamış. Silikon karides de attım onun başlangıcında. Atarken sorun yaşamadım yani atış esnasında beş yirmi olması es-, e, hasebiyle gayet iyi mesafelere gönderiyor. Ki hakeza şöyle beş gram su üstlerinde güzel mesafelere gönderiyor arkadaşlar. Yani tavsiye ederim bu kamışı da kesinlikle. Ee, ben beğendim. Ee, bakalım uzun kullanımda nasıl bir, e, izlenim yaratacak bizde. Bunu da denemiş olacağız. Ee, avdan bahsedeyim kısaca arkadaşlar. İki tane levrek yakaladım. Bir tanesi küçük. Bir tanesi de güzel boydu. Yani iyi boydu. Son yakaladım biraz küçüktü ama ardına gerçekten güzel bir balık geldi. Ee, bilmiyorum takip mi etti ispende, ne oldu bilmiyorum ama gerçekten iri iki üç kiloluk bir balık peşinden geldi. Ama saldırmadı tabii ki. Ee, balıkları suya iade ettik. İlk balığımız güzeldi boy olarak. Onu da suya iade ettim. Sürdürülebilir balıkçılık adına e, bu tip balıkları bırakmak gerekiyor muhakkak. Ee, yine fena bir av olmadı. Ee, güzel bir av oldu sevgili dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın. Herkese iyi günler. <clears throat>